Merhabalar, serimizin üçüncü videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere Arzum'un Okka modelini anlatacağım. Çünkü evde, iş yerinde ve ofislerde cezvede Türk kahvesi yapmak biraz daha zorlaşıyor. O yüzden bugün size Arzum Okka, yani elektrikli ev aletlerinden Türk kahvesi olarak, hani Türk kahvesi makinesi olarak Arzum Okka'yı anlatacağım. Benim de çok severek kullandığım bir makine aslında. Çünkü benle mantalitesi aynı neredeyse. Benim yaptığım e, ürüne birazcık benziyor. Tat farkı olarak çok fazla bir ajitasyon yok. Tatlar, aromalar, her şeyi çok net ortaya çıkarıyor. O yüzden bugün bunu kullanacağız. Ee, ilk başta makineden bahsetmek gerekirse sağ tarafında dört tane tuş var. En üstteki tuş da ismini de zaten verdiği okkalı şekilde demliyor Türk kahvesi. Yani bu kumda Türk kahvesi, közde Türk kahvesi mantığında birazcık. İkinci tuş tek kişilik Türk kahvesi demliyor. Üçüncü tuş iki kişilik Türk kahvesi demliyor. Ve en güzel, aslında en önemli tuşlardan bir tanesi dördüncü tuş. Burada makine kendi kendini otomatik olarak temizleyebiliyor ve çok kısa sürede temizliyor aslında. E, tıpkı espresso makinelerindeki gibi temizlik yapabiliyorsunuz e, Arzum Okka'da da. E, ben yine burada da dokuz gram kahve, yetmiş gram su kullanacağım. yetmiş gram su veriyor makine. E, yine Comandante kullanıyorum. Comandante'de öğüttüm Türk kahvesini. dokuz gram kahve, e, yetmiş gram su şeklinde olacak. E, Comandante'de e, Red Click var bendekinde. yirmi ikide öğüttüm. E, makinede Türk kahvesi demlerken önce kapağı açıp kahveyi içine boşaltmanız gerekiyor. E, burada kahve demlenirken hiçbir şekilde bu kapağı tekrar açmanızı istemiyorum. Çünkü açtığınız zaman burada bir hazne var. Suyu çırp, böyle çırpan bir hazne. E, daire hareketlerde dönüyor. O sizin suratınıza sıcak su sıçratabilir ve suratınız yanabilir veya eliniz yanabilir. Bu şekilde. E, makinenin büyük özelliklerinden bir tanesi içinde kahveyi demlerken böyle çırpıyor. Aynı bizim karıştırma mantığımızdaki gibi. Kahve hiçbir şekilde topak topak ve partikül halinde kalmıyor. Yani e, bütün kahve suyla temas etmiş oluyor. O da kahvenin daha iyi demlenmesini sağlıyor. Yine fincanlarımı buzla, buzla içine buz koymuştum, soğutmuştum. Bir önceki videoda var nedeni e, açıklamıştım. E, tek kişilik yapacağım. Ama eğer çift kişilik yapmak istiyorsanız burada Arzum Okka'da iki tanesini yan yana koymanız gerekiyor. Ben şu an tek kişilik yapacağım. O yüzden iki musluktan tek fincana dolacak. Bu şekilde e, demlemek için basıyorum. Zamanını açtım. Bu arada makinenin sol alt köşesinde üç tane tuş var. Küçük, orta, büyük fincan yapısına göre ayarlayabiliyorsunuz. E, benimki şu an orta fincanda ayarlı. Benim fincanlarıma göre. E, şu an hatta sesi duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Kahveyi içinde bir karıştırdı. Şimdi demlemeye başladı.
Ve fincana aktaracak. Fincana aktardıktan sonra içmeden yine üç dakika bekleteceğiz. İçili bir ısıya gelmesinden dolayı. E, temizliğini de anlatacağım. Temizliği çok basit, çok kolay, çok kullanışlı aslında. E, temizlik süresi çok kısa. Bir sonraki makineye hemen, e, bir sonraki kahveye hemen hazırlık aşaması da kısaltmış oluyor temizlediğiniz zaman. Her, her şeyden, kahveden sonra temizlemeniz gerekmiyor. beş kahveden sonra, altı kahveden sonra temizleyebilirsiniz. Kahvemiz hazır. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde köpük, köpükte hiç herhangi bir sıkıntı yok. üç dakika soğuması için bırakıyorum ve makine tekrar hazır. Ee, temizlik için en alttaki tuşa bir kere basıyorsunuz. O hemen temizlemeye başlıyor. Bunun altına şeffaf cam bir bardak koyuyorum ki temizlendiğinde ne kadar kahve partikülü kalıyor, ne kadar kahve par- temizlenmesi gerektiğini göstereceğim size. Şu an yine çırpıyor. Sesi duyabiliyor musunuz? İçindeki bütün o kahve tanelerini temizliyor. Temizlik için bu kafası da komple çıkıyor, bu gövdesi aslında. Onu da temizliyorsunuz. İşlem bittikten sonra onu da göstereceğim. Gördüğünüz gibi temizledi. Soldan makineyi kapatıyorum. Açıkken zaten bu şekilde çıkarmayın. Herhangi bir elektrik kaçağına karşı. Üst haznesini çıkardınız. Bu içini bez yardımıyla temizliyorsunuz. Sonra iç kısmı, iç kısmında güzelce her kokulu herhangi bir şey kullanmayın. Deterjan kullanmayın. Beziniz de temiz ve kokusu olsun ki kahveye, bir önceki kahveye tadı geçmesin. Şu küçük hazne çıkıyor. Aslında kahveyi çırpan, hani içinde çırpan dediğim karıştıran bölüm bu. Dönüyor, karıştırıyor. Kolay şeklinde oturuyor. Kahvemiz de içmeye hazır. Afiyet olsun. Kahveyle kalın.